Alper.
Ben Ege.
Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Kanka aldın mı chest'tekileri?
Evet.
Tamam.
Hemen gidiyorum şey yapmaya, koyun bulmaya.
Ayakkabıyı almışsın, süper.
Kanka sana ayakkabı atayım mı?
Yok yok kanka, gerek yok.
Sen Alper oyunda.
Kanka koyun bende kanka, sen evi ayarla.
Kanka dur dur, öldürme öldürme. Bende şey var.
Tamam. Al. Hadi yap.
Bekle kaçması. Bir tane çıkarttı hayvanı.
Yemek yesin kanka, tekrar yap.
Kanka gel gel, ona bakarsan o öyle yiyemez hala.
Tamam. Yemesini bekleyelim kanka o zaman.
Sen git kanka. Aha benim yanıma doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Hadi ya.
Abi yemek yemiyor ki bu. Otlanmıyor abi bu. Sakın öldürme. Gel geri. Yedi.
4 3 tane çıktı. Şimdi bir tane daha gelecek. 2 tane daha gelirse iyi olacak.
Yanına gitme, yanına gitme.
Hadi ye şunu, zehir zıkkım ye sen onu.
Abi yemiyor ya.
Dur kanka şimdi yiyecek. Kanka ona bakma. Şimdi yemeğe geliyor. Hadi ye.
Abi ben dayanamıyorum ya.
Dal abi.
Vallahi dayanamıyorum gerçekten ya. Başka koyun bulmak o kadar mı zor? Bir saatten beri yemek yemiyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Evet, seni öldüremeyeceğimi biliyorum ama sana da öldürmek istiyorum. Buldun mu kanka bir şeyler? Hiç mi yok?
Evet.
Gel ben burada gördüm herhalde. Köye gidelim. Kanka demir kılıcı falan sen mi aldın?
Evet aga. Alper oyunda. Lan Yiğit Bey'in. Hayır kal. Kanka bir tane daha buldum ben.
Ben sana dedim köye gidelim diye. Bak köye git. Ya aldın mı?
Kanka içinden bir tane çıktı.
Ha.
Ama şey yün buldum hani şey kanka bir tane iki tane şey buldum. Neydi onun ismi? Şey.
Koyun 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 koyun.
Bir tane çıktı şerefsizden.
Kanka kaç tane yün var?
Bir sürü. Aha bak şurada bir tane daha koyun var.
Ya onu boş ver hadi gel.
Kanka belki içinden 3 tane çıkar da yedek yatak yaparız. Gel kanka. Öldürüyor mu lan onları?
Hayır.
Arkadaşlar hemen şöyle bir tane.
Kanka burası maden mi?
Evet.
Hiçbir fikrim yok kanka.
Aga hemen şöyle bir crafting table bulalım. Crafting table.
Kanka hiç uğraşma. Crafting table yapabiliriz. Hiç uğraşma, orada var ya.
Yok. Tamam işte yapmayacağız kanka.
Kanka hangi eve gidiyoruz?
Kanka bir tane yatak yapabildim. Çünkü bir tane odun sende.
Kanka hadi. Ha, ben bu eve taşınıyoruz kanka.
Hangi eve?
Bu eve.
Hemen şurada bir tane.
Evet arkadaşlar, evimizi bulduk.
Evet. Kanka crafting table getiriyorum ha.
Tamam kanka, ben kapıyı falan yaptım. Evimiz tertemiz kanka. Yatakları koy.
Koyalım şöyle serpiştirelim yatakları.
Yan yana koyma. Ha, aynen, bir köşe bir köşe.
Dur bekle.
Kanka ben ağaç kesiyorum. Sen
Kanka ben böyle olmasını istiyorum. Seninki de şöyle olsun. Kanka ben de ağaç kesmeye gidiyorum. Odun kesmeye yani.
kanka birisi odun kessin.
Ben.
Hadi ben yapıyorum.
Kanka ama ben şimdi şey madene gideceğim.
Evet arkadaşlar, dışarıdan sesler gelmeye başladı.
Bu kızların ikisi de mal. Kanka seni şimdi çok takla bir yere götüreceğim.
Takla makla anlamam abi ben.
Göreceğiz. Abi orası çok takla ama sana söyleyeyim.
Neresi?
Şey bir yer var. Bir tane maden var kanka. Ona giriyorsun ya.
Hı.
Bir daha çıkmak imkanın olmuyor abi.
O zaman giymeyeceğim.
Niye girmiyorsun oğlum? Şaka yaptım lan.
Yok abi.
Şaka yaptım da abi. Şey sana bir tane balta getiriyorum kanka. Yakışır.
Tamam.
Götür kanka.
Neredesin lan sen?
Küçük evlerin birindeyim.
Abi ya.
Gel gel.
Bekle. Lan ver lan onu bana. Ver lan.
Evet arkadaşlar, Ege şu an savaş macerası yaşıyor.
Ver. Lan!
Ne oldu Ege?
Gidin lan gidin.
Ne oldu Ege?
Bizim ekinlerimizi alıyor şerefsizler.
Ha.
Kanka çok takla oldu ya. Çok mallar lan bunlar.
Kanka hadi geliyor musun?
Getiriyorum kanka şu an.
Hadi kanka azıcık acele ol.
Acele ol.
Hadi kanka, hadi kanka.
Kanka hatırlıyor musun? Burada hep bizim şey oluyordu. Kanka yanındayım şu an.
At.
As kafası.
At kanka.
Atıyorum kanka. Bana öyle deme ama.
Sağ ol. Teşekkürler. Ama kullanmışsın bunu.
Ne?
Kullanmışsın.
Bir tane daha yapayım mı kanka?
Yok, sıkıntı yok. Şaka yaptım oğlum. Evet arkadaşlar, kıralım odunlarımızı. Bayağı odunumuz olsun.
Kanka ben gidiyorum şimdi takla bir yere.
Tamam. Nereye?
Ama ilk önce ışık yapmam gerekiyor kanka. Zombiler çıkıyor böyle. Orada chestler var. O zombi şeyini kıramazsan zombiler devam ediyor.
Kanka orayı ben de biliyorum. Bekle beni ya.
Kanka ben gitmiyorum şu an. Işık topluyorum.
Kanka şu orada var. Bu bal kabakların orada var açık.
İşte onları alıyorum şu an.
Tamam.
Çok takla olaya gireceğiz kanka. İşte oradaki chestleri biliyor musun kanka?
Evet, girdim hatta bir kere.
Nasıl bir yer?
Kreatifte girdim. Böyle şeyin kafasının içinde şey var, zombi var, küçük zombi.
Kanka çık çık. Ben topluyorum bunları.
Tamam, ben de bal kabaklarını alayım. Kanka bir tane şey geldi. Kömür attım.
Arkadaşlar çok iyi ilerleyeceğiz sizin için. Bunu yapacağız. Ama ilk önce demir toplayalım. Kendimize set yapalım. Oraya öyle gidilmez.
Kanka benim yemek yemem lazım acilen.
Kanka bende 3 tane havuç var.
Versene.
Şunu da avlayayım.
At kanka.
Taklaya geleceksin. Abi tek attı. Al kanka oradakileri de. Aa bak buna da tek atayım. Hakikaten tek attı lan. Kanka orada da et var ha. Kanka domuzun ilerisinde de et var.
Tamam hadi gel gidelim.
Şu demirleri toplamaya gidiyorum ben.
Demiş.
Demir.
Onlar nerede?
Demirler de o madende.
Aman demiş.
Kanka sen beni götür tamam mı? Ben o madenin nerede olduğunu unuttum.
Ben de maden nerede olduğunu bilmiyorum ki.
O zaman
Sadece ben madeni gördüm.
Gel lan. Özür.
Oğlum bunların hepsini öldürelim mi lan? Vallahi ben koydum mu koyarım abi. Arkandan ne tecavüz yapıyor lan çocuk? Daha başka dayak isteyen var mı lan? Gidin lan kapının önüne. Git. Git. Git lan. Oğlum taklayı yitiririz bak.
Tekneye geleceksin.
Şekil şukul. Taklaya gel. Taklaya geleceksin.
Tekneye geleceğim. Kanka o madenin nerede olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet. Ama sen biliyorsan birlikte gidelim. Kanka akşam oluyor ya. Of.
O zaman kazalım. Ama bir dakika, ben bir şey yapıp geleceğim kanka.
Oğlum bak. Var ya ben bunların hepsini öldürürüm. Hem de teker teker. Ya bak oğlum. Bir söylerim, iki söylerim. Üçüncüsünde dalarım. Kanka ev yaptım.
Kanka ben buradaki chest'i aldım.
Tamam kanka. Yakışır.
Giriyorlar.
Kanka dalmaya geliyor mu? Oğlum bak. Ben bunları hallediyorum. Oğlum yazıktır günahtır ya. Zombi gelecek şimdi öldürecek. Şu küçücük çocuk bize kalsın. Hadi. Ya gitsin lan o şerefsiz. Kanka lan bak. Gelmiş kimin yatağının üstüne zıplıyor. Şeref. Ben yattım. Arkadaşlar yani bu durumda güzel olacak.
İyi geceler.
Çok, çok güzel olacak yani. Normal arkadaşlar bence videomuzu burada noktalayalım.
Evet arkadaşlar, videomuz hala devam ediyor. Ege'nin dediğinin farkında bile değil.
Kanka bir oldu.
Evet arkadaşlar, uyuyalım biz de.
Arkadaşlar yani 20 falan olur ya. Woohoo! Çıplak kardeşler.
Gel kanka. Özür dilerim.
Kanka ben şu şey setleri hemen çekeyim.
Tamam kanka.
Setleri çekmeye gidiyorum. Geliyor mu?
Yok.
Bekle burada şey kazayım ben de. İlk önce şunları kazayım.
Evet arkadaşlar, taklaya geleceksiniz.
Taklaya geleceksin.
5, 6,
Arkadaşlar bizim geldiğimiz kadar siz değil. Taklaya gelmeyin. Kanka zombi patladı. Kim patladı kanka?
Yanımda creeper patladı.
Öldün mü?
Yok.
Tamam. O iyi. Creeper'ın öldürmesi sorun işte. Arkadaşlar Creeper, Creeper. O gerizekalılara yaklaşmayın. Onlar mal olduğu için yani yaklaştığınız zaman sizi patlatır. Deli onlar, deli deli. Bir şarkı vardı bak şöyle. Deli deli küpeli 62 memeli.
Evet arkadaşlar. Kanka gel eve gel.
Kanka bekle, demir şey yapıyor. Demir topluyor.
Demir var mı? Tamam gel kardeşim.
Demir gibi adam.
Yok ben yaptım. Deli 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 bum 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 bum.
Arkadaşlar en aşağıda. Kanka.
Ha.
Sen de gel.
Neden?
Burada hep iskeleton sesi geliyor.
Bir dakika. Bir şey bakacağım. Nerede var?
Arkadaşlar hemen gidelim şöyle. Şunları ısıtmaya. Bak ya. Taklaya geleceksin, taklaya geleceksin, taklaya geleceksin, taklaya geleceksin. Kanka şu an bizim kapının önündeyim. 2 dakika bekle.
Tamam.
Ha koymuşsun bir tane. Kanka neredesin?
Ay, odun keseceğim.
Tamam kanka gel.
Bir dakika.
Taklaya gelmeden getir. Kanka biz buradan atlıyorsak köylüler atlayamaz. O zaman ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.